İnşallah abi. Bu tavuklarımızdır abi. Şöyle parçaladım daha. Tabii.
Allah. Maşallah.
Getirelim.
Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Diyarbakır'ın sokak lezzetlerinden, ama gerçekten sokak lezzetleri diyorum. Çünkü Fırat Usta'nın yanına geldik. Salaş bir mekandayız.
Fırat ustamız bu işi yirmi yıldır yapıyor. İşin çekirdeğinden yetişmiş kendisi.
Ustamız ciğer başta olmak üzere Adana, kuşbaşı, tavuk şiş yapmaktadır.
İsterseniz gelin birlikte bu salaş mekanın tadını çıkaralım. Buyurun. Buyurun. Fırat ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk ustam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyisin inşallah.
Sağ olun ustam, teşekkür ederiz.
Allah ne de size verdi ya.
Ustam vallahi buralardan geçiyorduk. Mekanınız çok ilgimizi çekti. Salaş bir yer, tablacı.
Evet. Evet.
Bir soralım dedik. Neler yapıyorsunuz ustam?
Ciğerimiz var, tavuktur, Adana'dır, yürektir. Evet.
Kebap çeşitleri var yani.
Evet, kebap
Ciğer, Adana, tavuk, yürek.
Yürek, kuşbaşımız da var.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz ustam?
on beş yıl.
on beş yıldır.
Evet, on beş yıl.
Müşteri çok oluyor. Öyle de duyduk. Tabii bir lezzet var ki müşteriler geliyor.
Millet lezzet, e, lezzet olmadan gelmez.
Değil mi?
Evet.
Bir defa yiyen bir defa daha geliyor.
Evet. Evet.
Ustam sanki ağırlıklı paket servisine yoğunluk var.
Bizim geneli paket olarak.
Paket servisi.
Evet.
Tabi dileyen gelip burada da yiyebilir.
Evet. Burada geliyor.
Ortam çok güzel aslında böyle.
Evet. Sokak ciğerisi tadı var.
Ustam Adana'yı hangi etten yapıyorsun?
Kuzu kaburga.
Kuzu kaburgadan yapıyorsun.
Evet.
Daha lezzetli.
Evet.
Kaburga zaten işin sırrı ustam.
Evet. Kuzu kaburgası tadı daha güzeldir.
Ciğerler nasıl ustam, taze mi?
Fazla günlük ciğer geliyor.
Günlük geliyor.
Evet.
Bitti mi artık vermem diyorsun yani.
Yok. Bittiği zaman yoktur.
Ustam peki kaça kadar açıksın?
Sabah sekiz, akşam on.
Akşam on.
Hani kışın onda, yazın geç kapatıyoruz tabii. Yazın on iki civarı.
Ustam maşallah yoğunluk da var.
Evet, yoğunluk biraz var.
Ustam paketleriniz profesyonel, gördüğümüz kadarıyla böyle mekanlar gibi yapıyorsunuz. Yani tablacı ama paketlemeniz olsun, servisiniz olsun kaliteli.
Tabii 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 tabii. Tabii biz böyle yerlerde zaten yetiştik.
Vallahi çok iyi. yirmi yıldır bu işi yapıyordunuz siz.
Evet, yaş olarak on dört yaşındaydım.
on dört yaşında başladınız.
Evet, evet.
Yani çekirdekten bu işi yapmaya başladınız değil mi ustam?
Tabii tabii tabii.
Ustam burada Diyarbakır pide ekmeklerini de görüyoruz. Daha doyurucu değil mi ekmek isteyenler?
Bundan mesela bizim ekmeğimiz Mardin tırnağı olarak söylüyoruz.
Yani Mardin tırnağı ekmek olarak geçiyor.
Evet. Mardin tırnağı olarak.
Diyarbakır'ın genelinde bu ekmekler kullanılıyor.
Evet. Mardin tırnağı da duyucudur.
Daha doyurucu değil mi usta?
Evet. Lavaş ekmek mesela gelip tadını almak için son dönemde.
Ustam en çok talep neye oluyor senin ürünlerinden?
En çok Diyarbakır'da ciğerde.
Ciğer.
Evet.
Yani Diyarbakır geneli de ciğer çok tutuluyor diyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Acı biberlerin de var.
Bayağı bir acısı da var.
O zaman onu biz almayalım.
Yok yok. Acı, acı ciğerin yanında acı biber güzel.
Ciğerin yanına acı iyi gider diyorsun değil mi usta?
Tabii acı biber olmadı mı olmaz.
Ustam bir de burada tablacı salatan da var. Salatayı sen hazırlıyorsun değil mi burada?
Evet. Ciğerin salatası soğandır, maydanoz bir de köz biber.
Peki bu ürünleri tedarik ettiğin bir yer var mı? Ciğeri, ondan sonra Adana etlerini falan.
Yedi kardeşler.
Yani sabit bir kasabınız var.
Tabii tabii.
Oradan alıyorsunuz.
Kasapta alıyoruz.
Ustam o zaman sipariş verelim biz sana.
Tabii.
İki porsiyon tavuk alalım. Tavuğu da merak ediyoruz.
Evet.
Bir de iki porsiyon da ciğerini alalım. Porsiyon dediğimiz tabii dört şiş bir porsiyon.
Tabii tabii. İki porsiyon sekiz kişi oluyor.
He, o zaman biz tavukla ciğerden ikişer porsiyon alalım.
Evet. Tamam.
Şimdi usta siz eskilerdensiniz, iyi bilirsiniz.
Evet.
Eskiden böyle ciğer dedim mi tablarda satılırdı. Böyle restoranlarda, lokantalarda çok satılmazdı. Orada sadece lahmacun pide işi yapılırdı değil mi?
Eskiden es, es, evet bu tezgah, evet Diyarbakır'da eskiden tezgah ciğerleri vardı.
İşin orijinali budur. Aynen aynen hepsi böyle.
Evet.
Yani öyle restoranmış, büyük mekanlar, lokantalar yoktu o zamanlar.
Ee,
Evet.
yok, pek yok.
Çoğu ciğere de rağbet olmazdı.
Evet.
Ne oldu? Niye değişti böyle?
Şimdi ciğer eskiden sabah yerdiler.
Niye artık insanlar ciğer istiyor?
Sabah kahvaltıda yerdiler.
Kahvaltıda değil mi? Evet.
Şimdi ciğer her zaman yiyiliyor. Hem sabah yiyiliyor hem de öğlen, akşam her zaman yiyiliyor.
Sanki eskiden kadınlar da çok sevmezdi. Şimdi yeni nesil gençler, kadınlar da çok seviyor değil mi ciğer?
Tabii, tabii. Evet, evet doğru.
Soğan olsun, köz biber olsun.
Evet. Tabii tabii. Şimdi ciğer tezgahlarda yenir.
Evet. Orijinali budur. Ben hatırlıyorum bundan on beş sene önce biz çocukken böyle hafta sonları haftalık alınca gider ciğer sırasına girerdik böyle.
Evet. Evet. Doğrudur.
Çok güzel zamanlar tabii o zamanlar.
Doğrudur.
Bu arada fiyatlar çok arttı. Ciğer bulabiliyor musunuz ya?
Valla fiyat, fiyatlar e, evet uçmuş.
Fiyatlar müthiş artmış.
Fiyat olarak gel şu an seksen beş lira.
Takım olarak mı yoksa kilo olarak mı?
E, sade olarak e, takım altmış beş lira, sade de kuzu ciğeri tabii.
Evet. Evet.
O da seksen beştir.
Ustam peki bir porsiyon ciğer ne kadar?
Porsiyon olarak porsiyonu otuzdur. Hani Adana'da otuz aynıdır.
Peki Adana ne kadar ustam? Evet. Tavuk yirmi beş.
Tavuk e, porsiyonu yirmi beştir. Evet.
Ciğer otuz, Adana otuz,
Evet.
Bundan tut yeterli.
tavuk yirmi beş.
Evet.
Ama o köşede közde çay görüyorum herhalde.
Evet. Bu çaydır.
O demlik çay mıdır?
Evet çaydır.
İnşallah çayını da içeriz ustam.
Tabii tabii.
Tamam.
Çayda ikram bu arada değil mi ustam?
Tabii. Evet. Çay ikramımız.
Siparişlerimiz geldi. Şimdi ustamın hazırladığı bu güzel tabağın, bu güzel tepsinin tadına bakacağız.
Özellikle ben şurada değinmek istiyorum. Hava soğuk, dışarıdayız. Salaş bir mekandayız. Ve ayrıca önümüzde çok güzel lezzetler var. Ciğer var, tavuk var, tablacı salatası var.
Bence başlayalım. Ben üşüdüm. Ciğer ısıtsın bizi.
Bu arada geçici kameramanımız Ziya'ya da teşekkür ediyoruz bu çekimi yaptığı için.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşımız.
O zaman başlayalım.
Kırmadı işte.
Ne diyorsunuz?
Başlayalım, soğutmayalım, hemen
Evet.
Başlayalım,
başlayalım.
Bir de ustamız ciğer ayransız olmaz dedi.
soğutmayalım.
Açık ayranlar da getirdi.
Açık ayran da geldi.
Ben önce ekmeksiz şu ciğerin tadına bakmak istiyorum.
Önce ekmeksiz. Aynen ya. Bizim klasiği bozmayalım. Önce ekmeksiz gidelim.
Aynen.
Aynen aynen. Pamuk gibi çok güzel.
Çok taze.
Gerçekten çok taze, çok güzel.
Yumuşak da aynı zamanda. Pamuk bir yumuşak, doğru.
Aynen çok güzel ya.
Doğal bir tat. Gerçekten çok lezzetli. Yani bir de yumuşak. Terbiyesini iyi vermiş ustamız.
Aynen çok güzel. Çok güzel.
Pişmesi de güzel aslında. Güzel pişmiş.
Soğumadan dalalım bence ya.
Alalım beni.
Devam edelim bence.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Soğumadan ciğer sıcak yenir.
O zaman şöyle küçük bir dürüm yapalım ya.
Aynen aynen.
Ustamız yemekten sonra köz çayı da ısmarlayacak.
Aynen.
Ya ben bu ciğerde kuyruk yağı olayına bayılıyorum. Yani belki çoğu kişi sevmiyordur ama ciğerde kuyruk yağı lezzeti uçuruyor yani.
Aynen. Aynen. Şuna ekstra bir şiş kuyruk yağı da talep etmek lazım.
Aynen. Aslında biz çoğu yerde de öyle yapıyoruz.
Aynen. Evet. Evet.
Öyle öyle.
Yine soğutmadan tavuğun da tadına bakalım.
Tavuğu yine ekmeksiz yiyeceğiz.
Ekmeksiz. Aynen.
Güzel, tam pişmiş, kurumamış. Güzel. Ama ben ciğeri daha çok, ciğeri çok beğendim.
Aynen.
Güzel olmuş. Tavuk da iyi.
Ciğere on üzerinden on veriyorum.
Mangal tadını alıyorsunuz, is tadını. Çok güzel.
Aynen.
Çok lezzetli.
Bir de şu tablacı salata değinmek istiyorum ben. İçinde kişniş ve güzel bir baharat koydu ustamız. Harbiden tablacı tadını veriyor.
Çok iyi. Salatası taze.
Hemen burada doğradı ustam.
O zaman biz bekletmeden devam edelim. Siz kanalımıza abone olmayı,
Yorum yapmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
kendinize iyi bakın. Bir sonraki mekanda, bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.